Murat'ın kılına zarar verirseniz Allah yarattı demeyeceğim, geberteceğim hepinizi.
Söğütlü.
Ahsen, senin ne işin var burada?
Söğütlü. Murat nasıl?
İyi olacak inşallah. Meraklanma.
Yener neyin aldılar?
Bayrak için. Bayrağımızı yere düşürmemek için.
Ne yapacağız peki? Bir şey yapmamız lazım.
Eğer gerçekten bir şey yapmak istiyorsan saraya dönersen. Bizi de seni düşünmek zorunda bırakma.
Murat çıkmadan gitmem.
Hadiselere çok üzüldük. İmparator Wilhelm haberi alır almaz gemisi Pire Limanı'na yanaştı. Orada beklemektedirler.
Niçin bekliyorlar?
Meselenin aslını öğrenmem emredildi. Sonrasında kendileri karar verecektir. Neticede bir Osmanlı askeri askerimizi vurdu.
Ben size meselenin aslını anlatayım. Bir Alman askeri, asker demekten imtina ederim, Osmanlı sancağını yakmak istemiş. Cezası kesin biçimde verilmiş. Meselenin aslı bu. Alman askerleri derhal teslim olsunlar ve ellerinde tuttukları Murat Efendi'yi de serbest bıraksınlar. Mesele kalmayacaktır.
Hünkârım, buna inanmak oldukça güç. Belli ki ters bir durum oldu. Maalesef Alman askerleri silah arkadaşlarının hukukunu korumak isterler. Vurulan arkadaşlarının bir an evvel tedavisinin yapılıp Berlin'e geri dönmesinin garantisini almadan da teslim olmayacaklar. Böyle bir garanti olursa diğer askerler hiçbir şey olmamış gibi, bu hadiseler hiç yaşanmamış gibi kabul edecekler.
İmparatorunuz ne diyor bu işe?
İmparator Wilhelm de sizlerin bu elim olayda sağduyulu olacağınız kanaatinde.
Size olacağı söyleyeyim. Bayrağımıza el uzatan o alçak Osmanlı mahkemelerine çıkacak ve cezası neyse çekecek.
İmparatorumuzun emri de Alman askerlerinin hepsinin meselesiz bir şekilde sefarete gelmeleri.
Burada emirleri ben veririm. Askerleriniz teslim olacak.
Hünkârım, maalesef imparatordan başka kimseden emir almazlar. Bu işi ben çözemem. İmparatorumuzun şartlarını ilettim. Bu şartlar yerine gelmeden İmparator Hazretleri Pire Limanı'ndan çıkmayacak.
Biz de bayrağımıza el uzatan o kalleşi almadan diğer askerleri serbest bırakmayacağız. Şu an kuşatmamız altındalar. İstesek dakikasında bitiririz. Size mühlet veriyorum. Gidip imparatorunuzla konuşun.
Tahsin Paşa,
Emredin hünkârım.
Osman Paşa ile beraber kışlaya gidiniz. Yanınıza harbiyeden bir hekim alınız. O kalleşin tedavisi için getirdiğinizi söyleyiniz. Bir yandan da tetkik ediniz. Bu adam kimdir? Bu işi niçin yapmıştır? Alman imparatoruyla ilişkimizi bozma emrini kimden almıştır? Sefirin tavrına baksan, Wilhelm de bu işin içinde dersin. Meseleyi bir an evvel tetkik edin.
Emredersiniz hünkârım.
Söğütlü.
Emredin paşam.
Vaziyet nedir?
Paşam bir hareket yok. Kralları gelmeden çıkmayacaklarını söylediler.
Söğütlü, sen silahını bana ver. Konuşmak istediğimizi söyle.
Paşalar geldi. Müzakere edeceğiz.
Asker! İndirin silahları. Bu iş daha fazla uzamadan teslim olun. Rehin tuttuğunuz askerimizi derhal serbest bırakın. Eğer teslim olursanız sadece bayrağı indiren asker yargılanacak. Diğer askerler emniyetli bir şekilde sefarete gidecek.
Teslim olmayacağız. Biz ancak kralımızdan emir alırız. O gelmeden de buradan çıkmayacağız.
Hekim efendi yaralı askere bakmaya geldi.
Ellerini kaldırsın gelsin. Arayın şunu. Alın.
Doktor yarana bakacak.
Evvela rehineyi tetkik edeceğim. Emir böyle. Yaran var mı?
Hünkârımıza söyle. Anlaşmayı bozmak için yapmışlar.
Ben iyiyim, sen yaralıya bak.